Hayvanlarla dolu eğlenceli bir yarışma başlıyor. Hadi bakalım, en çok doğruyu kim bilecek? Toplam otuz beş soru, süre on saniye ve her soru bir puan. Kaç puan aldığınızı yorumlara yazın. Dünyanın en hızlı kara hayvanı hangisi, aslan mı yoksa çita mı? Evet, cevap çita. Çitalar yüz yirmi kilometre hıza ulaşabilir. En uzun ömürlü hayvan hangisi, kaplumbağa mı yoksa fil mi? Cevabımız kaplumbağa. Kaplumbağaların bazı türleri yüz elli yıla kadar yaşar. Hangi hayvan yüksek sesle iletişim kurar, maymun mu yoksa balina mı? Evet, cevap balina, harikasın. Hangisi daha iyi görür, kartal mı yoksa güvercin mi? Kartallar, kilometrelerce uzaktaki avını bile net görebilen süper gözlere sahiptir. Hangisi daha uzağa zıplar, tavşan mı yoksa kanguru mu? Bir kanguru, tek bir zıplayışta neredeyse dokuz metre ileri gidebilir. Hangisi daha zekidir, balık mı yoksa ahtapot mu? Ahtapotlar problem çözebilir ve çözümü hatırlayabilir. Hangisi uçamaz, penguen mi yoksa martı mı? Cevabımız penguen. Penguenlerin kanatları uçmak yerine yüzmek için evrimleşmiştir. Hangisi karanlıkta yön bulabilir, yarasa mı yoksa baykuş mu? Evet, cevap yarasa. Yarasalar, karanlıkta yön bulmak için seslerini kullanır. Hangisi renk değiştirebilir, kertenkele mi yoksa bukalemun mu? Cevabımız bukalemun. Bukalemunlar saklanmak için renk değiştirir. Hangisi kendi ağırlığının elli katını taşıyabilir, arı mı yoksa karınca mı? Cevap karınca. Bir insan bunu yapabilseydi, bir arabayı kaldırması gibi olurdu. Hangisi kış uykusuna yatar, ayı mı yoksa aslan mı? Cevap ayı. Ayılar üç veya yedi ay boyunca kış uykusunda kalabilir. Hangisi susuzluğa daha dayanıklıdır, at mı yoksa deve mi? Cevabımız deve. Develer tek seferde yüz litreye yakın su içebilirler. Hangisi beyni olmadan yaşayabilir, ahtapot mu yoksa deniz anası mı?
Cevap deniz anası. Deniz anasının beyni ve kalbi yoktur. Yavrusunu kesesinde taşıyan hangisidir? Kanguru mu yoksa sincap mı? Cevabımız kanguru. Kangurular yavrularını keselerinde büyütür. Hangisi geceleri daha iyi görür? Köpek mi yoksa kedi mi? Cevabımız kedi. Kediler insanlara göre altı kat daha iyi gece görüşüne sahiptirler. Hangisi ses taklidi yapar? Karga mı yoksa papağan mı? Cevabımız papağan. Bazı papağanlar yüzlerce kelimeyi öğrenebilir. Hangisi daha iyi tırmanabilir? Kedi mi yoksa köpek mi? O arada kaç doğrunuz var yorumlara yazın ve videoyu beğenin. Cevabımız kedi. Kediler, tırnakları ve güçlü kasları vardır. Uçarken uyuyabilen hayvan hangisidir? Albatros mu yoksa yarasa mı? Cevabımız albatros. Beyinlerinin bir yarısını uyutup diğer yarısını uyanık tutarlar. Başını yüz seksen derece çevirebilen hangisidir? Baykuş mu yoksa güvercin mi? Cevap baykuş. Baykuşlar yaklaşık iki yüz yetmiş dereceye kadar başlarını döndürebilirler. üç yıla kadar uyuyabilen hangisidir? Salyangoz mu yoksa ayı mı? Cevabımız salyangoz. En güçlü ısırığa sahip olan hangisidir? Aslan mı yoksa timsah mı? Cevabımız timsah. Kemikleri bile kırabilirler. sekiz bacaklı olan hangisi? Karınca mı yoksa örümcek mi? Cevabımız örümcek. Hem karada hem suda yaşayabilen hangisidir? Kurbağa mı yoksa balık mı? Cevabımız kurbağa olacak. Uzun mesafe göç edebilen hangisidir? Uğur böceği mi yoksa kral kelebek mi? Cevabımız kral kelebek. Kral kelebekler binlerce kilometre göç eder. Uçabilen tek memeli hangisidir? Yarasa mı yoksa leylek mi? Cevabımız yarasa. En hızlı koşan hangisi? Tavuk mu yoksa deve kuşu mu? Cevap deve kuşu. Deve kuşu saatte yetmiş kilometre hıza ulaşabilir. Soğuk bölgelerde yaşayan hangisi? Kutup ayısı mı yoksa maymun mu?
Cevabımız kutup ayısı. Gözleri ile bağımsız hareket edebilen hangisidir? Bukalemun mu yoksa yılan mı? Cevabımız bukalemun. En uzun dili olan hayvan hangisidir? Köpek mi yoksa zürafa mı? Cevabımız zürafa. Zürafa dilleri kırk beş ile elli santimetre civarıdır. Resimler arasındaki üç farkı bul. Hangisi bambu ile beslenir? Panda mı yoksa kurt mu? Cevap panda. Kopan parçasını yenileyebilen hangisi? Kaplumbağa mı yoksa deniz yıldızı mı? Cevabımız deniz yıldızı. Yerlerini ezberle. Karga nerede? Karga beş numaradaydı. Ters asılı uyuyan hangisidir? Yarasa mı yoksa baykuş mu? Cevabımız yarasa. En ağır hayvan hangisidir? Gergedan mı yoksa fil mi? Cevabımız fil. Bazı filler sekiz tona kadar çıkabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.